Günün son mücadelesi sonuçlandı ve Çünür S K gerçekten çok güzel bir futbolla galibiyeti aldı. Şimdi karşımda takım kaptanı Halit Daldal ve başarılı oyuncu Ahmet var. Gerçekten bugün çok başarılılar. Evet Ahmet, söze senle başlamak istiyorum. Ee, başka bir yere taşınıyormuşsun, ayrılıyormuşsun. Takımınla bir vedalaşma maçı oldu bu. Onun için anlamlı bir maçtı sizin için. Söze senle başlayalım.
Güzel mücadele oldu. Takım olarak zaten birbirimizi tanıyoruz. Rahat bir galibiyet aldık. Takım arkadaşlarıma da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Evet kaptan, takımın gerçekten harika ilerliyor ligde. Senden de birkaç cümle alalım.
Ya şimdi futbol bu. İyi oynadığımız oluyor, kötü oldu, oynadığımız oluyor. Ama yeni bir renk katıldığını düşünüyorum. Bu lige zamanla maçları oynadıkça daha iyi olacağız. Daha kaliteli bir futbol oynayarak diğer rakiplere gözdağı vereceğiz. Yani arkadaşımız ayrılıyor aramızdan ama en yakın zamanda bekliyoruz. Ve onun için de güzel bir anı olmuş oldu. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.